Merhaba arkadaşlar. Bugün LordsPanel araştırma ayarlarının nasıl yapılacağını sizlere göstereceğiz. Öncelikle panelimizin ana sayfasında hesabınızla ilgili tüm bilgileri detaylıca bulabilirsiniz. Burada yer alan bilgiler sayesinde hesabınıza giriş dahi yapmadan görebilmektesiniz. Araştırma ayarlarınızı yaparken yapmanız gerekenler son derece basittir. Soldaki yer alan menümüzde tüm ayarlar seçeneğine tıklayarak araştırma ayarları yazısını bulmamız gerekiyor. Araştırma ayarları butonuna bastığımızda bizi araştırma ayarları sayfası karşılayacaktır. Gördüğünüz gibi araştırma ayarları sayfamız açıldı. Evet, araştırma ayarları sayfamızda bazı menülerimiz mevcut. Genel ayarlar kısmından otomatik araştırma yapmayı açabilir veya kapatabilirsiniz. Hedefe yönelik araştırma sistemini aktif ettiğinizde ise aşağıda yer alan hedefe yönelik araştırma sistemi ve araştırma ağacını manuel olarak düzenleyebilir hale geleceksiniz. Örneğin ekonomi ağacından ağırlık eğitimi bir araştırmasını maksimum seviye yapalım. Aynı zamanda bu araştırma örneğin 500.000 kudret istiyor. Teknotop kullanımını da açarak bu araştırmayı yaparken Teknotop kullanımı ile hızlıca bitirebiliriz. Araştırma ağacı kısmından ekonomiyi seçtiğimiz zaman aşağıda yer alan hedefe yönelik araştırma sistemindeki araştırmaları botumuz yapmaya başlayacaktır. Gördüğünüz gibi burada oyunda yer alan tüm araştırmalar mevcuttur ve aktiftir. Örneğin gıda hasadı 1 olan araştırmamızın maksimum hedef bilgisi 10, yani bu araştırma maksimum 10 seviye olabilmektedir. Biz de 10 yazarak gıda hasadı bir araştırmasının tamamen bitirilmesini ayarlayabiliriz. Araştırma ağacımızda savunma ve nişan gibi birçok araştırma mevcuttur. Buradaki araştırmaların yapılmasını aktif etmek için öncelikle araştırma ağacı kısmından nişanı aktif etmeliyiz. Örneğin Aytaşı Ocağı araştırmasını bir seviye yaptık. Maksimum hedefimiz bir seviyedir. Bu araştırma maksimum seviyeye kadar ulaşacaktır. Daha sonrasında nişan kısmını tekrar kontrol ediyoruz ve nişan araştırmalarının yapılmasına artık izin vermiş olduk. T5 araştırmalarımız için Şanlı Bahadır, Şanlı Atıcı, Şanlı Şövalye ve Şanlı Tank gibi araştırmalarımızı açtık. Hemen kaydet butonuna basalım. Gördüğünüz gibi ayarlarımız kaydedildi ve bize bir uyarı verdi. Ayarlarınız başarıyla kaydedildi. Artık araştırma ayarlarımız yapıldı ve LordsPanel Bot sistemi bizim için bu araştırmaları yapacaktır.